Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte semizotunun en doyurucu ve en lezzetli halini paylaşacağım. Yapımı oldukça kolay, bereketli ve doyurucu bir yemek. Umarım sizler de benimle birlikte Antep yöresine ait olan pirpirim aşı yemeğini yapar, dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Yemeğimiz için kullanacağımız malzemeleri bu şekilde hazırladım ve sırasıyla hazırlayarak hem de sizlere miktarını belirterek yemeğin yapımına başlayacağım. Kapya biber, yeşil biber, domates, sarımsak, soğan, salça, tereyağı, haşlanmış mercimek, haşlanmış nohut, limon suyu, bulgur ve semizotu hepsi hazır bir şekilde bir kenarda bekliyor. Şimdi hızlıca soğanları doğrayarak yemeğimizin yapımına başlıyoruz. Pirpirim aşı için iki adet orta boy soğanı yemeklik olacak şekilde doğramaya başlıyorum. Soğanları doğradıktan sonra ocağa, tencereye alıyorum ve yemeklik doğramış olduğum soğanları kavurmak üzere tencerenin içerisine üç yemek kaşığı ayçiçek yağı ilave ediyorum. Soğanları tencereye aldıktan sonra güzelce karıştırıyorum ve kapağını kapatıp kavurmadan terleterek pişirmeye başlıyorum. Soğanları kavrulurken biz de hemen diğer malzemeleri hazırlamaya başlayalım. altı yedi diş sarımsak kullandım. Sizler dilerseniz daha az kullanabilirsiniz ama bu yemekte gerçekten çok güzel oluyor. Bıçağın tersiyle sarımsakları önce eziyorum. Sonra gelişigüzel ince ince doğramaya başlıyorum. Evet, sarımsaklar da artık hazır. Şimdi kavrulmakta olan soğanları kontrol ediyorum. Yeteri miktarda yumuşayıp renk değiştirmeye başlamışlar. Şöyle bir karıştırdıktan sonra hazırlamış olduğum sarımsakları da içerisine ilave edip bir iki dakika soğanlarla sarımsakları birlikte kavuruyorum. Çok fazla kavurmayalım sarımsakları, böyle yakmayalım ki aromasını, lezzetini kaybetmesinler. Sarımsaklar da iki dakikadır kavruluyor ve çok güzel bir koku salmaya başladılar. Şimdi tencerenin içerisine bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Dilerseniz karışık salça da ilave edebilirsiniz ya da sadece domates de ilave edebilirsiniz. Tamamen damak zevkinize bağlı.
Salça kavrulurken ben de hızlıca iki adet kapya, dört adet de yeşil biberi çok ince olmayacak şekilde doğramaya başlıyorum. Biberleri çok ince doğramayalım ki yemeğin içinde kaybolmasınlar, biraz kendilerini göstersinler. Evet, kapya biberlerden bir tık daha kalın olacak şekilde yeşil biberleri de doğruyorum ve doğramış olduğum biberleri de tencereye ilave ediyorum. Ben iki bağ semizotu kullandığım için malzemeleri fazla fazla doğradım. Sizler dilerseniz bir demetten de hazırlayabilirsiniz ve biber miktarını özellikle daha aza indirgeyebilirsiniz. Dilediğiniz gibi kaç kişilik istiyorsanız ailenizdeki kişi sayısına göre malzemeleri yarı yarıya indirerek yapabilirsiniz. Biberler kavrulurken de hızlıca üç adet soyulmuş domatesi iri iri olacak şekilde doğruyorum. Malzemeler içinde görünsün diye mutlaka iri doğramamız lazım. Ama domateslerin görünmesini istemiyorsanız daha ufak da doğrayabilir ya da kıştan hazırladığınız melemenlik varsa yine içerisine ilave edebilirsiniz. Evet, artık domatesler de hazır. Biberler de az miktarda kavruldular. Çok fazla kavurmuyoruz. Burada sadece çiğliklerini alıyoruz ki malzemeler pişerken semizotu da daha eklenecek biliyorsunuz. Malzemeler içinde kaybolup gitmesinler. Şimdi içerisine doğramış olduğum domatesleri de ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum. Yaklaşık iki üç dakikada bu şekilde kavrulduktan sonra artık suyunu ilave ediyorum. Domatesler de yeteri miktarda kavruldu. iki dakikadır kavruluyor. Gördüğünüz gibi çiğlikleri biraz olsun gitti. Şimdi bu esnada iki litreye yakın suyu, kaynamış suyu tencerenin içerisine ilave ediyorum ve suyun kaynamasını bekliyorum. Evet, su ilavesini de yaptık. Şimdi yıkamış ve temizlemiş olduğumuz semizotlarını doğramaya geldi sıra. Semizotlarını çok ince olacak şekilde doğramıyoruz. Ben sap kısımlarını ince doğruyorum. Yaprak kısımlarını daha kalın, daha büyük büyük doğruyorum. Semizotlarının tamamını doğradım. Şimdi tencerenin içerisinde kaynamakta olan suyun içerisine semizotlarını da ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırdıktan sonra geri kalan malzemeleri sırasıyla sizlerle birlikte ilave edip yemeği tatlandırdıktan sonra artık pişmeye bırakıyorum.
Semizotlarını karıştırdıktan sonra içerisine geri kalan malzemeleri yavaş yavaş ilave ediyoruz. bir su bardağı haşlanmış nohut, bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimek ve bir çay bardağı bulguru da ilave ettikten sonra tenceredeki bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum ve su tekrar kaynamaya başladığında limonunu ilave ediyorum. Limonunu ekşi sevdiğiniz kadar ilave edin. Ben de bir çay bardağı limon suyu vardı ama yarısından biraz fazlasını ilave ettim. Zaten semizotu da hafif ekşi olduğu için çok fazla ekşi ilave etmek istemedim. Sizler çok ekşi seviyorsanız bir çay bardağının tamamını kullanabilirsiniz. Şimdi içerisine bir yemek kaşığına yakın tuz, bir çay kaşığı silme karabiber, çok az da acı pul biber ilave ediyorum ve yaklaşık altı yedi dakika yemeği kaynatıyorum. Zaten kullanmış olduğumuz bütün malzemeler haşlanmış bulgur haricinde. Bulgur şişip semizotu da pişene kadar kaynatalım. Çok fazla kaynatırsanız semizotu tamamen erir. Erimesini istemiyoruz. Biraz dişe gelmesini istediğimiz için altı yedi dakika kaynatmamız yeterli. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde pişti yemeğimiz. Şimdi altını kapatıyorum ve yemeği bir miktar dinlendirdikten sonra sizlerle birlikte servis ediyorum. Evet, yemeği bir kenara aldım. Şimdi üzerine sos hazırlayacağız. Bir tavanın içerisine bir yemek kaşığından biraz fazla tereyağını alıyorum ve tereyağı yanmaması için içine de bir tatlı kaşığı kadar ayçiçek yağı ilave edip yağı ısınmaya bırakıyorum. Yağ eriyip kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı da acı pul biber ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum ve otuz saniye kadar e, kavuruyorum. Çok fazla kavurmayın çünkü nane de yanar, kırmızı biber de yanar. O yüzden şöyle bir karıştırdıktan sonra mis gibi kokusu gelecektir. Hemen ocağın altını kapatıyorum ve hazırlamış olduğum sosu tencerenin içerisine aktarıyorum. Sosu üzerine döktükten sonra güzelce karıştırıyorum. Yemeği yarım saat dinlendirip sizlerle birlikte servis ediyorum. Yemeğimiz bir miktar dinlendiğinde suyu biraz daha koyulaşacaktır. Ben yoğun seviyorum ama tabii ki suyunu da çok seviyorum. Su miktarını tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok dolu dolu güzel bir yemek oldu. Kıvamı da oldukça yerinde. Su miktarı ve koyuluğu tamamen sizin kendi zevkinize kalmış. Şimdi sizlerle birlikte yemeği servis tabağına alıyorum ve son kıvamını sizlerle paylaşmak istiyorum.
Yemeğinizi isterseniz yoğurtla, isterseniz sade olarak da tüketebilirsiniz. Gerçekten şifa bir deposu ve oldukça da doyurucu bir tarif. Umarım sizler de bu tarifi benim videomla ve benim anlatımımla dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.